doğrusu filmler, müzikler gerçeklerin aktarılması için, dünyaya yaşananların aktarılması için, bir şekilde adalete de katkının sağlanması için çok önemlidir. Hakikaten bu önemli bir şey. Çünkü o 26 saatlik yayın maratonumuzda da hep şunu vurguladık. Bu Bosna Savaşı, bir başka ifadeyle 92-95 yılları arasında Boşnakların uğradığı bu mezalim tarihlerinde uğradıkları ilk mezalim değildi. Değişik dönemlerde değişik mezalim dalgaları vardır. En az 10 tane sayılabilir, bazılarına göre daha da fazla. Ve Boşnaklar bunu maalesef yeterince konuşmadı. Ayıpmış gibi, yasakmış gibi hiç doğru dürüst buna ilgilenmediler. Ancak bu sefer hakikaten son yaşadıkları mezalimli konuşmaya başladılar, yazmaya başladılar, çizmeye başladılar. Filmler çevriliyor, belgeseller yapılıyor. İşte bu tür müzik eserleri ortaya çıkartılıyor. Master tezleri, doktora tezleri yazılıyor.
Yapılıyor.
Bunlar hakikaten orada yaşananların bilinmesi açısından, tarihe bir gerçek vesikanın bırakılması açısından son derece yapılan şeylerdir. Bir de şunu gördüm. TRT'nin yapmış olduğu bu 26 saatlik program hakikaten sadece Balkanlardan gelen insanların veya dünyanın her yerinde yaşayan Balkan insanların değil, dünyanın değişik ülkelerinde yaşayan insanların da ilgisini çekti. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Sanki Türkiye'de de bu konular daha önce yeterince konuşulmamış. Mutlaka konuşuldu ancak birazcık son yıllarda birazcık unutuldu sanki bu konular. Ve o telefon bağlantılarından, o gelen mesajlardan hep şunu hissettim. İnsanımız hakikaten bu konuları konuşmak istiyor. Özellikle bu konuları yaşamış olan aileler veya aile yakınları bunların konuşulmasını, bunların bilinmesini istiyor. Çünkü ben sürekli programda bir tane kelime, bir cümle vurguladım. Tekrar vurgulamak istiyorum. Kamuoyu adaletin en büyük müttefikidir diye.
Evet.
Bir takım kararlar alındı Bosna'nın savaşıyla ilgili. Yani soykırımdır dendi, değildir dendi, sadece Srebrenica'da soykırımdır dendi.
Etnik temizliktir dendi.
Etnik temizlik hakikaten soykırım kelimesini kullanmamak için Bosna Savaşı'nda özgü olarak uydurulmuş bir kavramdır.
Hafifleten bir derecesi düşürülen bir sözdür.
Kesin. Ve aslında literatürde oturmamış bir kavram. Belki sonraki yıllarda birazcık yer buldu ama özünde şu hadise yaşıyordu. Srebrenica mesela Bosna Savaşı'nda yaşananlara soykırım olarak adlandırılsaydı o zaman Birleşmiş Milletler 1948 tarihli soykırım sözleşmesi gereğince soykırıma uğramış devleti korumak için bir mekanizma harekete geçirmeleri gerekiyordu. Böyle tatsız bir görevde bulunmamak için soykırım kelimesini hep dolandılar.
Sadece etnik temizlik dediler. Etnik temizlik üretilen bir kavram oldu. Daha önce etnik temizlik daha doğru dürüst kullanılan bir kavram değildi. Etnik temizlik deyince de bununla ilgili uluslararası hukukta doğru dürüst düzenleme olmayınca da seyirci olarak kalabildiler. 3,5 yıl boyunca savaşın sürmesine göz yumabildiler bir şekilde. İşte bu tür programlar adaletin yeterince yerinde sağlanmamış olması açısından önemlidir. Çünkü konuşuluyor, biliniyor, görüntüler, kitaplar, tezler, diğer çalışmalar bir şekilde hakikaten önemli bir vesika geride bırakıyor. Özellikle 26 saatlik o TRT'nin programı, Mavi Kelebeğin İzinde programı, şunu gördüm, bana gelen mailler, TRT'ye gelen mailler, insanlar bir şekilde bunu edinmek istiyor. Düz insanlar değil, araştırmacılar, akademisyenler.
Evet, evet. Akademisyenler.
Ne büyük bir kaynak oldu demek ki.
Bence bir ansiklopedik bilgi oldu bu konuyla ilgili. Bosna Savaşı ve Srebrenica ile ilgili güzel bir ansiklopedik bilgi çıktı o 26 saatte.
Ancak o konuya...
Yön belirlendi ve isteyen araştırmacılar bu programa dayanarak hakikaten Bosna Savaşı'nın, Srebrenica soykırımının değişik yönlerini derinlemesine inceleyebileceklerdir.
Peki o zaman ben de bir müjde vereyim. Siz madem konuya girdiniz, değerli izleyenlerimize, sizlerden gelen çok sayıda mail, yüzlerce diyeyim, yüzlerce mail içinde elbette sizin talepleriniz de vardı. Bu talepler arasında yoğun bir şekilde bu programın kaydına nasıl ulaşabilirim? Bu bandı nasıl tekrar izleyebilirim? Kaldı ki bu akşam yaptığımız programda bir anlamda bunun bir telafisi niteliğindedir. Ancak bandımız yayına hazırlanıyor. DVD seti olarak TRT tarafından kamuoyunun beklentisini karşılamak üzere sunulacaktır diye de buradan müjdesini vermiş olalım. Bu çalışma devam ediyor. Ancak hemen bu noktada şunu da sormakta yarar var. Çevrenizden olsun bu yayın sonrasında Bosna'dan, Türkiye'den gençlerin bu olayı hiç yaşamamış, bilmemiş gençlerin nasıl tepkilerini duydunuz?
Mesela benim en çok beni etkileyen, en çok etkileyen mesajlardan biri şuydu. 19 yaşındayım. Bu konuda herhangi bir şey bilmiyorum, kendimden utanıyorum dendi. Bosna'ya bakıyorsunuz. Bosna'da da aslında gençler, 18-19 yaşındaki gençler 1992-1995 yıllarında yaşananları doğru dürüst bilemeyecek kadar gençler. Ne yazık ki oradaki eğitim sistemi bir şekilde uluslararası toplum tarafından denetlenen bir eğitim sistemidir. Ve her ne kadar bölünmüş bir eğitim sistemi varsa bile Bosna Hersek'te hala bir şekilde süzgeçlerden geçiriliyor ve Bosna Savaşı bir şekilde tarihte yeterince yer almıyor. Bir başka ifadeyle Bosna Hersek'teki çocuklar, Boşnaklar özellikle kendi annelerinin, babalarının, dayılarının, amcalarının, kardeşlerinin, dedelerinin başına gelen bu mezalim hakkında yeterince bilgileri olamıyor. Çünkü tarih, onlara okutulan tarih kitapları adeta bunlardan arındırılmış vaziyette. Uluslararası toplum hep şunu söylüyor. Geçmişi unutun, Geleceğe bakınız. Anlamlı bir mesaj. Hakikaten bu ülke sonuçta yine Boşnakların ülkesi, Bosnalı Sırpların ülkesi, Bosnalı Hırvatların ülkesi. Birlikte yaşamaları, geleceğe bakmaları gerekiyor. Geçmişin gölgesine hapsolmamaları gerekir bir anlamda. Ama bir araba sürüşünden örnek gösterirsem, evet araba sürerken de öne bakıyoruz ama arada bir arkaya bakmamız gerekiyor. Bakmazsak kazaya uğrayabiliriz. Boşnaklar geçmişe bakmadıkları için tarihte hep kazalara uğradılar.
Çok doğru.
Sürekli mezalimler başlarına geldi ve hiç ardı arkası kesilmedi. İşin kötü tarafı, bugün Srebrenica soykırımı Uluslararası Adalet Divanı kararıyla tescil edilmiş olmasına rağmen, eski Yugoslavya üzerine Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin değişik davalarında tescil edilmiş olmasına rağmen, genel kabul görmüş olmasına rağmen bugün Sırplar içinde ne yazık ki hala Srebrenica soykırımını inkar eden insanların sayısı çok fazladır.
Peki bu noktada duralım istiyorum. Çünkü biraz önce bahsettiğimiz konuya geri dönmem gerekiyor. Telefonumuz hazır. Gençlerin bu konudaki düşünceleri, özellikle Türkiye'de 11 Temmuz'da yayına elektronik posta gönderen genç bir kardeşimiz vardı. İşte genç bir sorumluluğun ismi, bahsedeceğim isim Osman Saygıner. Bakalım Osman Saygıner elektronik postasında ne demiş ve bugün bizlerle bu yayın hakkında, bu olay hakkında duygularını nasıl paylaşıyor? Osman, iyi geceler.
Merhaba, iyi akşamlar, iyi yayınlar.
Sağ ol, buyur.
Alo.
Dinliyoruz seni. Ne yazmıştın bir kere Türk izleyicisinin gözü önünde? Bize elektronik postada ne demiştin?
Evet.
Bunu senden bir kere daha dinleyebilir miyiz Osman?
Her şeyden önce yani size teşekkür ederim böyle bir yayınla bizi bilinçlendirdiğiniz için bir Türk genci olarak. Çünkü biz o zamanlarda doğduk, tam bu katliamın yapıldığı zamanlarda ve bunlardan hiçbir haberimiz yoktu. Yani gerçekten sizin bu sorumluluğunuz olmasaydı daha da öğrenebileceğimizi sanmıyorum. Çünkü okulda bu tarz şeyler bize anlatılmıyor. Bize anlatılan hep Balkanlarda yani yaşanan zamanında mutluluktu Osmanlı Devleti zamanında.
Hı hı.
Herkes kardeşçe yaşardı. Ancak işte çok yakın bir zamanımızda böyle üzücü olaylar meydana gelmiş. Ayrıca Avrupa'nın göbeğinde, yani Avrupa denilen medeniyetin başkenti denilen medeniyetin olduğu yerlerde, medeniyetin olduğu yerde meydana gelen böyle bir olay gerçekten üzüyor. Aslında yani bu tarz olaylar bir bakımdan da bizi daha böyle canlandırmalı. Yani mail attığımda da onu söylemiştim elektronik postamda.
Hı hı.
Bu tarz olaylar yani bize bir ders olmalı ve bunu düşünerek daha çok çalışmalıyız.
Değil mi?
Ben o gün yayında zaten gerçekten çok duygulanmıştım o yayınınızda. Ondan sonra o Srebrenica ağıtı olarak söylediğiniz şarkıyı da zaten o klibinizden şey yapmıştım, müzik olarak kaydetmiştim.
Hı hı. Evet.
Yani onu bir yere kaydettim. Gerçekten üzüldüğüm zaman yani onu düşünüyordum. En azından şu anda ÖSS'ye de hazırlanıyorum. En azından kendim için bir şey yapmayacaksam sırf onlar için çalışayım. Yani onlar için bir şeyler yapayım diye uğraşıyorum. Gerçekten bu Bizi daha böyle bilinçlendirmeli ve daha çok çalışmaya sevk etmeli diye düşünüyorum.
Hı hı hı. Çok teşekkür ediyoruz. İşte sorumluluğun sesi, genç bir arkadaşımızın sesi. Biz Türkiye Cumhuriyeti'nin geleceğinden, siyasi gündemin her türlü karışıklığından